Merhaba arkadaşlar. Size iddaa analizinin nasıl yapılacağını öğreteceğim. Bundaki amacım Facebook ve diğer benzeri sitelerdeki tipsçilerin verdiği maçları direkt oynamamanızı tavsiye ediyorum. Verdikleri maçı inceleyip kafanıza yatıyorsa oynayın. Şimdi de analiz nasıl yapıldığını ve tipsçilerin neye göre belirlediğini göreceğiz. İlk başta yapmamız gereken flash score com'a girmemiz. Bu siteye ilk girdiğimizde Facebook ikonu vardır. Facebook ikonuna bastığımızda Facebook aracılığıyla siteye bağlanabiliyoruz. Ben şimdi örnek olarak dünden bir maçla göstereyim. Beraberlikle biten bir maça bakalım. Leon maçı 1'den 1 bitmiş. İlk yarı 0-0, yani 0'dan 0 olmuş. ODS kısmına geliyoruz. ODS kısmında maç sonuna bakıyoruz. Maç sonu 0 bitmiş. Oranlara bakıyoruz. Oranlar 3 3 3 10'dan aşağı doğru düşmekte. Deplasman takımı 3.20 340 arasında düşmekte. Ev sahibi ise 2.28'lerden yukarı doğru çıkmakta. Bundaki amaç canlı bahis siteleri bizden daha iyi analiz ettiği için bizi kandırma yollarıdır. İlk başta ev sahibinin oranlarını düşük gösterip herkesi bunu oynamaya teşvik etmesidir. Ama analizimizi yaparsak daha sağlıklı bir sonuç buluruz. Bu şekilde %80 %90'a kadar maç tahminlerini bulabiliriz. İlk yarısı 1-1 bitmişti. Bakalım. Gördüğünüz gibi ev sahibi en az 2.65'ten 3 tane oku yukarı doğru göstermekte. Pardon, 4 oku yukarı doğru göstermekte. Deplasman 4.20'lerde, yani bu maçın ilk yarının 0 biteceği belliymiş. 3 tane ok aşağıya göstermekte ve özellikle BES 365, Bwin ve Sporting gördüğümüz canlı bahis oranlarına dikkat alıyoruz özellikle. 1.95, 2.05, 1.95. Bunlar düşse demek ki ilk yarının 0 biteceği belliymiş. İlk yarı 0'ı garantiledik ve iddaa kolonumuza işaretledik. Maç sonuna bakıyoruz. 0'dan 1 bitme ihtimali gördüğünüz gibi sabitlenmiş. 5 365 yukarı doğru göstermiş. Yani 0-1 bitme ihtimali çok düşük. 0-2 ihtimalini görüyorsunuz. 6.50, 7.50. Bu da imkansız. 0'dan 0'a bakıyoruz şimdi.
Sıfırdan 0 size yani bunu kesinlikle öncelik olarak belirleyeceğiniz 4.33, 5 365. Eğer bunlardan en az iki tanesi varsa %70'e kadar %100 sıfırdan 0 bitecektir. Eğer 3 ve 4'ten fazla varsa kesin ve kesinlikle sıfırdan 0 oynamanızdır. Burada da gördüğünüz gibi oranlara Bet 365 4.33, Sporting 4.33, Pet Power 4.33. Bunlar illahi 4.33 olmak zorunda değil. 4.80 ile 4.10 arası olabilir. Ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle 4.33 gördüğünüz zaman sıfırdan 0 oynamanızdır. Bugünlük bu kadar. Sıfırdan 0 analizi nasıl yapıldığını öğrendik. Veya da size bir tane daha örnek verebilirim. Bakalım. Sıfırdan 0 bitmiş. Telon Bray. ODS kısmına geliyoruz yine. Bu maçın normalde maç sonunda ev sahibinin biteceği daha çok gösteriyor. Burada ilk yarıya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ev sahibinin oranları 3.80'lerden düşüyor. Deplasman 2.65'lerden yukarı çıkıyor. Ev sahibine bakıyoruz. Ev sahibi düşüşte ve 2.10 2.25 arasında. Sporting 2.10, Bwin 2.20, 5 360 2.30'da sabitlemiş. Yani bu maçın ilk yarısının beraber biteceği belliymiş. HF FT kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi birden birinin oranları. Biz şimdi sıfırdan sıfırın oranlarına bakıyoruz. Sıfırdan sıfırın oranlarına bakıyoruz ve gördüğünüz gibi 560'ı 5.50'de sabitlemiş. 5.50'de sabitlemiş. Aslında bu maç demeseydim iyiydi.